Efendim, su hayattır derler ama su bazen hayattır, bazen ölüm de olabiliyor. Çünkü iklim değişikliği sebebiyle su bazı yerlere çok az yağıyor, bazı yerlere de olduğundan çok yağıyor. Dünya üzerindeki su miktarı sabit, değişmiyor. Milyonlarca senedir aynı su dönüp dolaşıyor. Fakat iklim değişikliğinden dolayı, insanların sebep olduğu felaketlerden dolayı maalesef su bazı yerlere çok fazla yağıyor ve bazı yerlere çok az yağıyor. Ve bunun nelere sebep olduğunu hep birlikte izliyoruz. Türkiye'deki su durumuna gelince, Türkiye su fakiri bir ülke. Pek iyi bilinmiyor ama kişi başına senede mesela 7500 metreküp suyu olan ülkeler var. Bunlar kuzey ülkeleri ekseriyetle. Türkiye'de bu miktar 1150 civarlarında ve gittikçe azalıyor. 1000'in altına düştüğü zaman bu değer su fakiri bir ülke olacağız. Onun için suyu çok dikkatli kullanmamız gerekiyor. En büyük suyu kullanma sektörümüz tarım. Tarımda da suyu hektar başına 3000-4000 metrekübe düşürmemiz mümkün. Şu anda 15-20 bin kullanılıyor. Hani 4-5 misli daha verimli kullanabiliriz. Bunun için gerekli teknolojiler var ve Türkiye bu sahada ilerliyor. Bu tarımda kullanılan suyun önemi çok çok fazla. Çünkü %70'ine yakını tarımda kullanılan su oluşturduğu için bu hususa dikkat etmemiz gerekiyor. Damlatmalı sulama teknolojileri var. Bunları kullanmamız gerekiyor. Tabii ki bunları kullanırken belli enerjilere ihtiyacımız var. Bu enerjileri de Türkiye'nin çok bol olduğu güneş enerjisinden elde edebiliriz. Özet olarak Türkiye su zengini bir ülke değil, herkesin tahmin ettiği gibi. Ve su ileride çok büyük kıymetli metalardan bir tanesi olacak. Su olmadan medeniyetinizi geliştirmeniz imkansız. Medeniyetin, makinanın yağı gibidir su. Bu hususta çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hepinize iyi su günleri dilerim. Teşekkür ederim.